Dostlar, İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Hemen sizlerle birlikte konuya giriş yapalım. Gördüğünüz gibi telefonumuzun ahizesinden ses az geliyor veya tıkanmış olabiliyor. Bundan dolayı da taraftaki sesi işitemiyoruz. Yapmamız gereken çok basit. Elimize bir toplu iğne alıyoruz ve ahizenin deliklerini ufak bastırmak suretiyle küçük küçük açıyoruz ve üflüyoruz. Bu kadar basit. Tabii herhangi bir sorumluluk almadığımda ifade edeyim. Bunu siz servise götürdüğünüzde onlar daha profesyonel bir şekilde ahizeyi açacaklardır. Ahizenin tıkanma sebebi nedir? Dışarıda bıraktığımızda toz buralara birikiyordur veya kulağımıza götürdüğümüzde ise kulağımızdaki kir vesaire içine doluşuyor zaman içerisinde. Telefon görüşmelerinde karşı tarafın sesini duymuyoruz. Bunun çözümü dediğim gibi çok basit. Bir toplu iğne yardımıyla hemen şurada görmüş olduğunuz